Merhaba arkadaşlar, Kahkaha Sarayı'na hoş geldiniz. Ee, bu kanalın ilk videosu. Şimdiden söyleyelim. Ee, eğer yanlışımız olursa, hani daha doğrusu yapmamız gereken ama yapmadığımız bir şey olursa yorumlarda yazmanızı isteriz. Yanımda Dogi var, Doğan var. Doğan,
Ne?
konuş.
Ee,
Tamam. İşte o da Doğan'dı. Ee, bugün bu ne bu, bu ne ya? Neyse. Bugün devasa survival oynuyoruz. Mükemmel survival, devasa, harika multiplayer survival oynuyoruz. Bu e, bir mod gibi bir şey denilebilir. Şöyle ben arsama gideyim. Bu da benim evim. Daha yapıyorum. Bir mod gibi bir şey denilebilir. Oh. Daha önce birkaç denememiz olmuştu. Ee, video konusunda. O denemelerde başarısız olmuştuk. Sebebi benim sesim çıkmıyordu. İşte öyle benim sesim çıkmadığı için başarısız olmuştuk. Yükleyememiştik, size getirememiştik. Ee, muhtemelen biz şu an bu videoyu izleyecek, izlemek üzere olan birçok kişiden küçük olabiliriz ki muhtemelen öyleyiz zaten. Ee, Doğan benim dostum, aynı zamanda kanalın da üyesi. Evet. Durum bu. Ee, bu modda devasa survival diyorum ben ama devasa survival'da normal survival denilebilir ama e, mesela arsayı kendiniz satın alıyorsunuz. E, enchant falan her şey paralı. Oyunda bir para var. Sağda şurada görebiliyorsunuz. Oyunda para var. Para kazanıyorsunuz bu mesleklerden. Üç mesleğe katılabiliyorsunuz. Hani biz de çok bilmiyoruz daha. Server'ı biz de çok bilmiyoruz. Ama bakalım. Hayırlısı. Videoyu beğenmenizi umuyoruz. Şimdiden söyleyelim. İnşallah beğenirsiniz.
Beğen, eğer beğenirseniz videoyu, videonun altında bulunan beğen butonuna likelayın bizi. <laughs> Be-, beğen butonuna basabilirsiniz. Doğan konuşmuyor her zamanki gibi. Videoya girince bir konuşmayası geliyor Doğan'ın.
İhi.
Öyle. Sen ne yaptın Doğan?
Evet. Biraz. He?
Bu da Doğan'ın evi. Sen evde misin?
Ev yapıyık.
Evde misin şimdi?
Evdeyim, gel hadi gel çay içmeye.
Çay içmeye şimdi gelemem.
on iki çayını içeriz seninle akşamın on ikisi.
Nerede, nerede, nerede? Biz gördüğünüz üzere oynadık daha önce ama hani fazla da oynadığımız söylenemez. Yarım saat falan oldu oynamaya başlayalım. Hani gittik biraz lapis lazuli kırdık. Madenci mesleğine girip lapis lazuli kırdık. Para kazandık. Arsa aldık, geldik. Hani oyunda bilgimiz bu kadar. Çok da bilgimiz yok.
<laughs>
Arsa alınıyor. Arsa alıyorsunuz. Eşya alıyorsunuz. Bu diamond, e, eşyalar mesela fiyatı değişiyor ama baltanın beş yüz, bunun da beş yüz, bunun da beş yüz, hepsinin beş yüz. Kılıcın fiyatını bilmiyorum. Öyle. Çok fazla F P S olmamasının sebebi videoyu yüksek kalitede çekiyor olmamız. Bunu da böyle söyleyelim. Zenginiz yani.
Kanka bakayım senin eve.
Bak.
Aa, gerek yok bakmaya, hiçbir şey yapmamışsın. Bok,
Bok gibi. Göreceğiz. Göreceğiz.
bok gibi. Zaten bok gibi.
<clears throat> Ee, videoları Doğan.
Heh.
Bunu sanırım sen de şimdi öğreneceksin. Videoları multiplayer'da çekeceğiz ama isterse Doğan da yapabilir. Ben yapmayı düşünüyorum. Single player videolar da çekmeyi planlıyorum.
Dur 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 dur.
Ne?
Allah.
Aa, o, oley.
Al.
Gelmedi.
Al sana. Al fakir.
<laughs> Gelmiyor ki. O kadar fakirim. Heh.
Yazık. Başlangıçta demir zırhı bile olmadı adamın.
Senin demir zırhın var değil mi? Şerefsiz.
Ya ben zenginim oğlum.
Senin zenginliğini sevsinler.
<laughs>
Hoppa. Evet. Çatı. Şimdi buradan dışarıdan görünüşü şöyle mi olacak? Evet. Of. Bu ilk başta çok sıkıcı oluyor. Klasik hani normal Minecraft Survival'daki gibi bir ev yapma telaşı falan. Nerede yapacağız gibisinden. Ama akşam olmadı. Biz o yarım saat oldu. Ama akşam olmadı.
Burada akşam yok herhalde.
İşte durum bu. Yanımda bugün, sadece bugün ve sadece bugün, yani muhtemelen sadece bugün yeğenim var. Kendisi biraz mal. Ha, azıcık küçük. O bizden de küçük. Hani o kadar. Düşmeyelim. O neden konuşmuyor bilmiyorum. Bana fısıldıyor.
Kanka evime bakmaya gel hadi.
Çatım, evimin bir çatısı bile yok Doğan, az dur.
Ne?
Evimin bir çatısı bile yok.
Kimin?
Ebemin diyorum. Bir çatısı bile yok.
Ebemin mi?
Ha, evimin.
Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum.
Evimin çatısını yapayım da geleceğim.
Oo, bittim ben. Sen o ev- evin çatısını yapasın ya. Oho, ben oyun oyunu bitirmiş çıkmış olurum lan. Pis.
Evet, Minecraft'ı bitiren ilk,
Bana bana şey yap. Ev hediyesi, ev hediyesi al bana.
ne yapayım?
Çabuk ol.
Ev hediyesi.
Ee,
Tamam, getiriyorum, dur.
çok merak ettim ne getiriyor.
İşte merak et.
Kesin çok iğrenç bir şey olacak ama.
Yok yok, güzel olacak, güzel olacak. Sana ilk göz ağrımı vereceğim. De giremiyorum, bana izin vermen lazım.
Gel gir.
Ee,
Oha. <laughs> Gördün.
oo. Ne oldu?
Ha?
Tövbe.
Kapıdan değil duvardan girdim.
Haha. Ben duvar bacadan bile girerim ben. Sanki seninkinde çok bir şey var, bir de benimkine bir şey yokmuş diyor. Şurayı da açsana.
Bu sefer doğru yerdeyim.
Yatak. Vay be.
Beğendin mi?
Gerçekten evinde o kadar çok şey var ki şaşırdım yani şu an. Huu. Heh, şimdi sana ilk göz ağrımı vereyim mi?
Ha.
Al.
Ay canım. Oha bu ne lan? Ne biçim kullanmışsın? Al, istemiyorum ben bunu. Al lan.
Ha, verilen hediye geri alınmaz. Sen o kapıyı ne açarsın? Hadi bakalım. <laughs> Allah. Ha, oradan da giremez ki. Sen nereye giriyorsun? Ha? Nereye giriyorsun?
Ama ortaya atarım ben de.
Allah belanı vermesin.
<laughs>
Of. Nerede? Yok ki.
A- aldım aldım geri aldım. Allah tamam sağ ol.
Ha. Yürü git. Tabii sağ ol diyeceğim.
Hadi hoşça kal. Güle güle hadi öptüm. Mucuk mucuk hadi.
Ben hiç öpmüyorum yani. Hiç öpmeye de niyetim yok. Seni mi öpeceğim? Iy.
Ben evime dışarıdan bakacağım.
Çok kötü. Daha...
Oo çok iğrenç. Çok iğrenç olmuş lan.
Bu mu çok güzel? Ha tamam, iğrençmiş. Oo. Bu arada video çekme işinde bayağı acemiyiz. Hani ilk videomuz genel olarak. Başka herhangi bir sitede falan video çekiş, çekmemiz olmadı, çekişimiz olmadı. İşte çektiğimiz en kaliteli video telefonlardan çektiğimiz video. Eğer yükledikten sonra facecam gibi bir olay istenecek olursa yok. Yani facecam şimdilik yok. Olur İnşallah. Bir ilerleyek de. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Deme. Şşt.
Hı?
Mal. Heh. Değil mi diyorum, değil mi diyorum.
Ne?
Evet diyeceğim.
Ne?
Sen evet de.
Ne?
Evet de sen evet de.
Hayır.
Facecam olmayacak mı yani? Hiç mi?
Ne?
Dedim ki biz burada ilerleyebilirsek eğer facecam olabilir ama şu anlık yok.
He.
Sen de evet diyeceksin. De bakayım evet.
Ha, evet tamam.
Tamam oldu. Bu arada bilgisayarım öyle ahım şahım mükemmel bir bilgisayar değil. Böyle küçük iki gigabaytlık bir RAM'i var. Ama maşallah hiç aratmıyor öyle dört gigabaytlık altı gigabaytlık RAM'i olan ya da ekran kartı mükemmel olan bilgisayarları benim için aratmıyor en azından. Hani görseniz şaşıracağınız oyunları kaldırmış bir bilgisayar. Hala da paslanmadı yani. beş senedir kullanıyorum bunu ama yeni alacağım inşallah. Ya toplama. Markası yok. Toplama.
Ama yeni malzeme, hani yeniden toplamayı düşünüyorum.
Kanka ben markete gidiyorum. Bir şey istediğin var mı?
Evet, çok fazla ladin. Bayağı bir ladin. Çok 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 ladin.
Ne?
Ladin. Bayağı ladin. Ben sana göndereyim para.
Tamam hadi yolla bana.
Komutlar var.
Ladin mi istiyorsun?
Evet.
Kaç tane alayım?
Ben sana gönder. Ne kadar tanesi? Stack ne kadar? dört yüz müydü?
dört yüz.
Oha.
Kaç tane istiyorsun? Söylesene.
Al bu kadar. üç tane.
Kaç?
üç tane. Gönderdim parayı.
E niye almıyor bu ya? Allah Allah. Üç tane aldım.
Benim evim bayağı basit kaldı. Hani şöyle çevreye bakacak olursak.
Başka bir isteyen var mı?
Yok, başka isteğim yok.
Emin misin?
Do evet. <clears throat> Benim evim çok basit kaldı. Şu şu adam mesela çok, ben sevdim mi?
Eziliyorsun değil mi?
Evet, çok ezik hissediyorum kendimi ya.
<laughs>
Şuna bak. Şu adamın evi mükemmel olmuş mesela. Ben çok sevdim. Şuna baksana. Oha. Havuzu var. Havuz. Nasıl yaptın havuzu? Evine girebiliyorsun.
Suyu nereden alıyoruz ki?
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Hadi kapı aç. Kendi kendine tabela yazmış. Havuz diye. Şuna bak ya. İşte böyle insanlar da çok mükemmel evler yapabiliyor. Ben bir görüntü alayım. Heh.
Neredesin? Ha.
Nerede? Şu çevrede gördüğün en güzel evdeyim.
Neredesin ya? Neredesin?
İşte en güzel evdeyim.
Yani?
Şu bak bak. Geliyorum o tarafa.
Aman ya boş ver, gelince verir.
Geldim geldim, görmüyor musun?
Hani
Bak. Bak.
bu mu en güzel ev?
Hayır, şu.
Vay.
Adam yapmış işte. Bu ne? Kuvars değil mi bu? Çok seviyorum ya. Lanet.
Güzel yapmış yalnız ha. Oo çok güzel yapmış.
Adam, adam gerçekten yapmış. Gel bir bir şey göstereceğim. Gel bak.
Eve benziyor.
Adam kendisine hani unuturum diye tabela koymuş, havuz.
V C mi?
Evet, havuzun olduğu yerde V C de var. Demek ki adam havuza sıçıyor.
Tamam neyse hadi gidelim. Burası kimiymiş ona bakalım.
Demek ki adam havuza sıçıyor.
Dur bekle bekle. Şurada vereyim ben sana. Al.
Magnifik.
Al.
Hadi. Evet. Tamam. Adam bana dava açarsa bak, onu duyar. Dava açarsa bana seni.
Of. Ne yapacaktım ben? Ha.
<laughs> Yaptığımı görmen lazım o zaman ya. Videoyu izleyince görürsün. İzlersin herhalde değil mi? Hani
Diğer taraftan başlayayım.
videoyu sen YouTube'da mı görürsün yoksa önce sana göstereyim sonra mı koyalım? Okey.
Ne?
Videoyu diyorum. Sen YouTube'da mı görmek istersin, önce sana mı göstereyim?
Yok, ilk baş bana göster.
Tamam. Of, çok sinir bozucu.
Sen kapattın mı videoyu?
Hayır.
Ha, ben kapattım sandım.
Evet, bunu video sırasında söylediğim için bana
İstersen şey yap.
ne?
Dinlemesi kolay olması için part part yap da böyle yani bir durdur şimdi.
Ne dedin anlamadım.
Ya şimdi herkes bir saatlik yarım saat şey, şey izlemekten sıkılır, anladın mı? Diyorum ki sen onları böl part bir part iki diye.
Evet. Diyorsun.
Aynen öyle.